İslami mortgage helal daire ile ilgili gelen sorulardan bir tanesi de dairede oturduğum müddetçe bana ne gibi sorumluluklar ve yükümlülükler tahakkuk edecektir diyor. Şimdi İslami mortgage sisteminde dairenize hemen oturduğunuz için, dairenin kullanıcısı da siz olduğunuz için efendim hakkaniyet ölçüsü içerisinde bu daire oranlı satılmış, hisseli satılmış gibi düşünürsek bu daireye tahakkuk edecek olan vergiler, vergiler ve bu dairenin DASK ve sigorta gibi giderleri hisseniz oranında sizin üzerinize yansıyacaktır. Tabii ki bu arada dairenin içerisinde kiracımız olduğunuz için e, su, elektrik ve doğalgaz gibi giderlerini de e, bunların kullanım bedellerini de e, ve binanın efendim işte e, hisseniz oranındaki e, demirbaş giderlerini de karşılamakla mükellefsiniz.